Özkaynak, özkaynak düzeni diyoruz. Özkaynak düzeni Beşiktaş altyapısına yetişmiş adamlar değil ki. Yani Sarı Metin Kocaeli'nden geldi. Feyyaz Avcılar'dan geldi. Zeki Bergama'dan geldi. Öbürü Yüce Spor'dan geldi. Biri Tunusbağ'ından geldi. Geldi. Ne? Kim getirdi? Serpil Hocan'ı, hocanın yanında çalıştırdığı futbol simsarları. O zaman scouting yoktu Türkiye'de. Adı simsardı abi. Futbolcu simsarı. Sonra İngilizceye döndük, yani batıya çevirdik. Yüzü scouting oldu. Hep İngilizcesi olunca havalı oluyor ya. Ha, futbolcu simsarı. Daha adam var ya, topa daha top havadan gelirken topu nasıl stop ettiğinden bu adam topçu olur olmaz diye orada kesiyor filmi. Öyle adamlar vardı. Scouting, scouting anlamam ben abi. Hani nerede abi? Bana bir tane topçu getirin çıkartın kardeşim. Çıkartamıyorsunuz. O zaman siz bu işi yapamıyorsunuz. Türkçesi bu. Avrupa'da adam Avrupa'ya yüzün dönüyor yani, scouting, batıya döndük yüzümüzü. İngilizcesi havalı oluyor. E baba, Avrupa'da sen böyle iki sene başarısız ol. Tak kesiyor biletini abi. Sen iki senedir buradasın, bir tane topçu getiremedin bana diyor. Sepeti kolunu herkes yoluna abi. Hiç. Karamürsel sepeti. Sen nerede abi? Ondan sonra diyorlar ki taraftar. Taraftar ne yapacak abicim? Taraftar bir şey yapamaz. Taraftar heyecan istiyor. Sen taraftara bir kere taraftara gel demiyorsun. Sen seyirciye gel diyorsun. Müşteriye gel diyorsun.